Siz daha kiminle dans ettiğinizin farkında değilsiniz.
Ne oldu? Işık iyi mi?
Merak etme, iyi.
Ne diye arıyorsun? Zümrüt'e ne anlattım merak ediyorsan merak etme. Bir şey anlatmadım. Aramayın artık beni.
Ne bu böyle düşman gibi?
Ya senin derdin ne? Söylesene.
Benim derdim senin de derdin bence. O yüzden gel, konuşalım, bir derman bulalım.
Bak benim oyun oynayacak ne zamanım var ne de halim. Kendine başka bir oyuncak bul. Arama beni hadi.
Oyun falan yok. Her şey ışık için. Sana mesaj atacağım yere gel, hemen.
Koskoca Ürgüp'te gidecek başka yer mi kalmadı buraya çağırdın?
Demirkanların elinin uzanamadığı bir yer olsun istedim. Malum her tarafı istila ettikleri için.
Çabuk söyle ne söyleyeceksin. İşim gücüm var hadi.
Beni böyle başından savma. Bak senin için söyledim. Sen tatlı tatlı içeceğini yudumla, ben de tatlı tatlı anlatayım sana.
Sana baştan oyun yok değil mi dedim. Evet dedim. Ama görüyorum ki maşallah her şeyi hazır etmişsin. Bana bak. Ben sizin o ayakta uyuttuğunuz Zümrüt Hanım'a benzemem. Haberin olsun. Hadi sen yoluna, ben yoluma.
Beni dinlemen lazım. O çok masum zannettiğin Zümrüt hepimizi kandırdı.
Sen söylediklerinin farkında mısın? Ya siz nasıl insanlarsınız ben anlamadım ki.
Bana söyleme. Ben de senin gibi kurban. Serhat sadece ışığı alabilmek için evlendi benimle. Şimdi de karısıyla beraber beni evden atmanın derdine düştüler. Yani anla işte, hepsi kurulu tezgah. Çocuğu alalım, denizden nasılsa kurtuluruz.
O zaman Zümrüt Hanım da mı işin içinde yani? Nasıl ya? Bu kadın şimdi bile isteye mi evlendirdi kocasını seninle?
Öyle değil tabii. Kadın hastaydı sonuçta. Kendine geldiğinde öğrendi her şeyi ama... yani kocasına kızmak yerine onun tarafını tutmayı seçti.
Yok. Olmaz öyle şey. Ben tanıştım Zümrüt Hanım'la. O öyle komplolar falan kuracak bir kadına benzemiyor hiç. Onun zaten kendi olmuş komplo. Tövbe yarabbim tövbe.
Vallahi ben bilmem. Kulaklarımla duydum. Zümrüt, ben Deniz'i bu evde istemiyorum dedi. Serhat da tamam dedi. Bak inan ne ev ne Serhat umurumda. Ben sadece Işık'ı düşünüyorum. Yani zaten çocuğun hayatını alt üst ettik. Babası bildiği adamdan uzak kaldı. Şimdi annesinden de ayrı düşecek. Ya söyler misin? Bu çocuk bu saatten sonra kime inanacak, kime güvenecek?
Ah Deniz ah. Niye bunca yıl sonra çıkıp geldin ki sanki? Senin yüzünden çocuğum saçma sapan insanların elinde oyuncak oldu.
Haklısın. Ben de çok pişmanım. Seni anlayıp dinlemeden gitmemeliydim Serhat'a. İşte sosyal hizmetler de tabii anne baba bir arada. Bunlar Demirkanlar, isimleri var diye güvenip verdi çocuğu. Oysa bilseler burada ne dolaplar dönüyor.
Yani Işık'ın kızı olduğunu öğrenince bilerek evlenmiş Deniz'le kızı almak için. Şimdi de kapı dışarı ediyorlar kadını.
Yalnız Demirkanlar çok saygın bir ailedir. Böyle küçük oyunlar pek onların işi değil gibi geldi.
Onların demir kanları olmasa her şeyi doğru yapıyorlar anlamına gelmez. Lütfen biraz adaletli olun. Onların parası, pulu, gücü, kuvveti benim kızımın hayatından daha önemli değil. Lütfen bir şeyler yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.